Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Enjoy V T ile panel altı kasacağız arkadaşlar. Nasıl e, kartal olunur onu göstereceğim.
Beyler, ben A F K'yım, kahvaltı yapacağım, tamam.
E, görevli albay nasıl olunur onu göstereceğim.
Hadi kolay gelsin, arada kontrol ederim.
Hemen şu şunları keseyim de. Aynen. Arkadaşlar e, nasıl görevli albay nasıl nasıl olacağınızı göstereceğim. Hemen bir el atalım. Bakalım şimdi kaç G-, kaç G P gelecek. Hemen onu görelim arkadaşlar. on beş günde ya da on sekiz günde görevli albay rahat olursunuz arkadaşlar. E, T S'lere gelerek arkadaşlar gördüğünüz gibi T S üç enjoy v t nokta com'a gelerek, e, Enjoy V T ile panel altı kasabilirsiniz arkadaşlar. on beş on günde benim gibi görevli albay ya da, e, acemi albay olabilirsiniz. Ben görevli albay peşindeyim. Böyle giderek giderek bakalım el, el sonunda kaç bin G P verecek. G P gel-, verecek işte. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, kurt olabilirsek olacağım da arkadaşlar olamam şimdi. Çünkü kurt olma şansım yok. Gördüğünüz gibi, e, Enjoy V T burada rütbe kasıyor. Bence çok iyi. Rütbe kasarak sağlıyor. Rütbesini sağlıyor. Yani iyi rütbe kasıyor bence. Aynen iyi rütbe kasıyor adam. Yani bu oyunda bin, bin G P ya da beş yüz G P veriyor. Kurt olursan iki bin G P verir rahat. Her, her zaman kurt olursan herhalde bayağı bir verir. Böyle böyle giderek arkadaşlar tam tamına on beş günde görevli albay olabilirsiniz yani. Çok güzel bir rütbe görevli albay. Zaten görevli albay olduktan sonra daha rütbe atlamanıza gerek yok. Ben öyle düşünüyorum. Eğer siz yıldız olacağım falan diyorsanız, e, bir ay ya da üç ayınızı alır. Öyle böyle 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 kasmanız. Yani her gün üç dört saat böyle kasmanız lazım. Yani diyorsanız görevli albay olacağım. Böyle kasmanız lazım. Bakalım şimdi kaç bin G P verdi? iki yüz, iki yüz on, iki yüz on beş G P verdi. Bence güzel arkadaşlar. Böyle böyle odalara gelerek G P kasabilirsiniz. Bence çok iyi. Şimdi ben burada G P falan kasıyorum. Gördüğünüz gibi, ee, iki üç günde bu kadar kasılabildim. Yani iyi bir şey. E, kaç gündür oyuna girmiyorum. Bunu da söyleyeyim.
EnjoyWT bakacağım. Bir dakika şuradan bir hemen bakayım da. Şu arkadaşlara gir. Şuradan hemen ekle diyelim. Enjoy V T V T diye. Geldiğimizde buraya abi yanlış kişi ekledik. Bir dakika. Bakayım şunun ismine. Bu Enjoy V T'miş. Bir dakika arkadaşlar. I Enjoy V T. Arkadaşlar böyle böyle yaparak e, on beş günde tam tamına on beş gün olmazsa, yani hiç kurt falan olmazsanız yirmi gününüzü alır. Rahat yirmi gün. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar böyle böyle kasılarak şimdi en sonuna bakacağız. Kaç bin G-, G P verecek. O G P'lerin, G P'lerin hepsini toplayacak. Bakalım kaç bin G P verecek. Şu an hiç kurt olmadım. Gördüğünüz gibi öldürmem de sıfır. Şurada görebilirsiniz Q maraton. Aynen. Öldürmem de sıfır. Siz de buralara gelerek kasılabilirsiniz. Özellikle T S'lere gelin arkadaşlar. Normal odalara girmeyin. Uyarıyorum çünkü bozanlar olacak. Hilelerin yüzünden kasamayacaksınız rütbeleri. Burada da seri oynamıyorlar zaten. Bazıları gidiyor yukarı çıkıyor, bazıları gidiyor. Öyle şeylere girmeyin. T S'lere gelin. Düzgün değilse çıkın gidin başka yerlere girin. Ama Enjoy V T T S'si güzeldir ya. Onlara gelirseniz. Zaten odası şu an full arkadaşlar. Yani ikinci odayı kuracaklar biraz sonra. Şu an T S'den söylüyorlar da ben kapattım. Evet. Şimdi son el. Bakalım kaç bin G P verecek. İnşallah güzel verir. Bir elde bakalım kaç bin G P verecek. Ona bakacağız. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle sabit kalıyorsunuz. iki yüz takıyorsunuz. Tıfıl olacaksınız. Tıfıl olmazsan seni T S'den banlarlar. Süresiz banlarlar. Haberiniz olsun. Şunu alalım. Hadi bir adam alalım. Bir adam aldık, bakalım kaç bin G P verecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç bin G P verecek. De ben de G P'leri gösteriyor muydu? Bir dakika. Hemen şöyle bakayım da. Şimdi gelelim bize. Biz neredeyiz? Biz aşağılarda. Aynen. Q maraton bin yüz altmış sekiz, e, beşte fazla. Normalde iki buçuk, iki, iki buçuk bin, iki buçuk bin G P kastık. Bir elde bence çok iyi. Bir tane adam, yani siz böyle sürekli kurt olursanız beş bin, altı bin G P yani gelir yani size gelir yani. Arkadaşlar videomu beğen-, beğeniyorsanız beğendim butona, beğenmiyorsunuz beğenmedim butona basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.